Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere e, ikiz yapraklı, iki yapraklı e, çiçeği göstereceğim. Ben adına iki yapraklı koydum. Siz istediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun malzemelerini sayacağım size. iki tane altı santim boyunda, iki santim eninde e, kırmızı kurdele ihtiyacımız var ya da pembe. Bunu kırmızıyla yaptım. Bunu pembeyle yapacağım. altı santim boyunda, üç santim eninde, üç santim eninde yeşil kurdele ihtiyacımız var. Ve iki tane tohuma ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, ipimize düğümümüzü atıyoruz. Başlıyoruz çiçeğimize. Şimdi e, iki santim eninde altı santim boyunda olan pembe kurdelemizin kenarlarını ben yaktım atmasın diye. Şimdi bunu tutup şu şekilde kendime çevirdim. Hemen dibinden telini alıyorum. Şu şekilde kalan yerinden tel almaya devam edeceğim. Çünkü diğerinde şöyle katladığımızda şurada epey bir boşluk olacak. O boşluğu e, telle geçeceğiz. Şimdi tam iki tane minik tel aldıktan sonra tohumumuzu, tohumu alacağım. Koyacağım şu şekilde ve tohumun üzerinden de iki tane tel alacağım. İsterseniz bu şekilde de yapmayabilirsiniz. Ben bana kolaylık olsun, bir de tohumu yerleştirmekle uğraşmayayım diye sonradan böyle yaptım. Şimdi tekrar katlıyoruz. Şöyle katladıktan sonra tekrar telimize devam ediyoruz. Şöyle açayım. Açtığım zaman daha net görecek nasıl bir şey yaptım. Şu şekilde bunu şöyle yavaşça çekiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bunu isterseniz tek de yapabilirsiniz. İki tane de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisini yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kere katladık.
Katladıktan sonra bir iki tane tel aldım. Tohumumu hazırlıyorum. Şöyle şuraya koyuyorum. Üzerinden geçiyorum. Bu tohum bu şekilde üzerinden geçmemin tek şeyi tohumu buraya sabitlemek. Şu şekilde bir kere daha kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra tekrar T ile devam ediyorum. Ve tutup büzüyorum. Büzdükten sonra karşı taraftan tekrar çıkıyorum. Şu şekilde. İpimi sabitleyeceğim. Şimdi iki tane yaptık. Şimdi yeşilimizi hemen ayarlayalım. Beni takip edenler zaten bilirler yeşil nasıl yaptığımızı. YouTube'dan beni bulabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz ve orada Facebook gruplarım var. Facebook gruplarımdan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Niye buradan başladım derseniz, buradan başlıyorum ki ben ortada filan iplikler filan görünmesin diye. Bu şekilde başladığımda çünkü iplikler hiçbir şey görünmüyor. Şimdi yanık yerini ortaya getiriyorum. Klasik yaprak yapımı yapıyoruz. Bu şekilde.
Şurada bir sorun var. Şurada düğüm olmuş arkadaşlar. Bunu iptal ediyorum. Hemen bir başka yaprak yapıyorum. Çünkü düğüm olduktan sonra orası tekrar düzelmiyor. Şu şekilde. Bu beş santim falan oldu. Diğeri gibi olmadı. Diğeri altı santimdi. Bu beş santim falan. Olsun, fark etmez arkadaşlar. Siz onu altı santim yaparsınız. Şimdi e, çiçeklerimi, yaptığım çiçeklerimi yerine yerleştireceğim. Şöyle düzeltelim biraz uçlarını. Bunları birbirine ekleyip de koyabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış.
Çiçeğimiz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu kurdelenin yapısı biraz gevşek olduğu için buralarda açık kaldı biraz. Ee, kurdelenin yapısı sert olursa buralar bu kadar açık kalmayacak arkadaşlar. Şu şekilde benden göstermesi, şöyle takıldığı zaman şöyle şirin bir çiçeğimiz oldu. Şu şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar.